Sevgili Sinoplar, Denizcilik Bakanlığı'nı kurmak üzere harekete çıktık. Ben sellim okuyacağım. Sizler bana omuz vereceksiniz. Hele sağ, ya lesa diye. Başlıyoruz. Bismillah'tan başlayalım. Ayvadalı taşlayalım. Bu yolda burada kışlayalım. Hele sa ya lesa, ey amola yusa, yusa o lesa, ey amola yusa, yusa o. Aydın abim geldik sana. Hatırın kalmasın Sinop'a. Selamlarım olsun sana. Hele sa ya lesa, hele mola yusa, yusa o. Aşağı hamam çamur. Ayvadalı taşlayalım. Burada Sinop'a koş.
Sinop'tan tüm Türkiye'ye, tüm bu balıkçılarımıza selam olsun. Antalya Milletvekilimiz Aydın Bey burada. Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Hanım burada. Sinoplu hemşerilerimiz burada. Bu işin mimarı balıkçılarımız da arkada. Onlara kocaman bir alkış istiyorum. Sinop'un girişinden aldılar. Bizi buraya kadar tersanemizdeki, balıkçı limanımızdaki bütün balıkçılarımız gelmiş. Biz onların arkasında nasıl durmayız? Ben de kendimi az da olsa bir balıkçı sayıyorum ama sizin yanınızda balıkçı değilim. Onlarla gurur duyuyoruz. Türkiye'deki balıkçılarımızın en güvendiği liman biz olacağız diyoruz. Bu, bu proje yaklaşık elli beş gün sürecek. Artvin'den, Hopa'dan başladık. Hatay Samandağ'a kadar gideceğiz. Girdiğimiz her limanda, inanın her ilde sevgiyle, coşkuyla karşılanıyoruz. Balıkçılarımız sahipsiz kalmış. Ama biz ülkede, iktidarımızda, yola çıktığımızda bir Temmuz Kabotaj ve Deniz Bayramı'nda özellikle Genel Başkanımız startı verdiğinde dedik ki balıkçıların sahipli, sahibi olacağız. Balıkçılarımıza destek olacağız. Dertlerini dinleyeceğiz, çözüm üreteceğiz. Genel Başkanımız da sonra dedi ki İktidarımızda Balıkçılık ve Denizcilik Bakanlığı kuracağız. Evet, sevgili hemşehrilerim, hepinize teşekkür ediyoruz. Sinop'ta programlarımız var. Sinop'taki balıkçılarımızı dinleyeceğiz. Sektörümüzü gezeceğiz. Güzel işler yapıyoruz. Aylin Hanım sağ olsun Sinop'a gelmiş. Sinoplu hemşehrilerimizle beraber. Aydın Bey buraya bizi desteklemeye gelmiş. Buradan Ordu'ya kırk tane milletvekiliyle Ordu'ya gideceğiz. Güzel şeyler yapıyoruz. Yolumuz iktidar yolu. İnşallah en kısa zamanda da bunu güç birliğiyle, hep birliğiyle başaracağız. Evet.
Anneniz burada, teyzeniz burada.
Evet, teşekkür ediyorum. Aylin Hanım bir iki kelime etmek
Tersaneden kalktık Efe havayı, millet bahçesinde verdik molayı. Aman Reis nedir kolayı, bu sene balıkçılık pek yaman kaçtı.
Adalet, asalet.